Koronavirüsü salgını nedeniyle altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlara uygulanan yasağın ardından on Mayıs'ta dört saatliğine sokağa çıkma izni verildi.
Üç aydır evdeyim.
üç aydır.
Evet.
E, zorlu bir süreç.
Çok zorlu bir süreç.
Sıkılmışsınızdır.
Yürümeyi bile unuttum, acaba adım nasıl atılıyor diye.
Zorlandınız tabii ki.
<laughs> Yok, zorlanmadım ama çok küçük adımlarla yürüdüm. Ee, yo, çok güzel geldi tabii.
Ha- hava da güzel.
Hava da güzel, çok güzel geldi.
Çile.
Artık haberleri dinlemiyorum, çok sıktılar beni.
Neden?
<laughs> Devamlı ölüm haberleri duymaktan mahvolduk.
Bugün ilk defa sokağa çıktım. Güzel bir duygu. Sanki özgürlüğüme kavuşmuş gibi hissediyorum kendimi. Ee, uzun mesafeli yürüme, açık temiz hava, güneş, vücudun hareket etmesi.
Arkadaşlarla muhabbet.
Bunlar yani.
E,
Bak, oturup evde kapı kılaç yapmadık.
Hareketsiz kalmak, hareketsiz kalmak evin içinde ne kadar iş yaparsanız yapın, e, bir yürüyüşün yerini tutmuyor tabii ki.
hı hı hı.
Bunları özledik.
Saat on birde başlayan izinle altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar elli gün sonra sokağa çıktı. altmış beş yaş üzeri vatandaşlara sokağa çıkma iznini Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurmuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, pazar günü sokağa çıkan altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunan kişilere seslenerek bu güzel günde maske takmayı ihmal etmeyin mesajı verdi.
Vallahi bizim için canım çok iyi oldu ya. kırk yedi gündür böyle evdeydi. Yani bugün bize bir derler ya, yılbaşında ya çıkarsa ya çıkarsa, bize çıktı işte bir dört, dört saat piyango vurdu bize.
Ne hissediyorsunuz? Muhakkak iyi gelmiştir.
Vallahi şimdi mutluyuz ya.
Mutluyuz ya.
İnşallah devam eder bu böyle. Bu koronayı en sonu atlatacağız ya. Ama bir gün evvel inşallah atlatırız.
Evde iş yapıyoruz. Şunu yapayım, bunu yapayım, kalk, otur, uyu kalk gece.
sekiz metre bir koridorumuz var. Orada yarım saat yürüyüş yapıyorum burada.
Bir buçuk iki ay oldu şöyle. on bir Mart'tan beri hiç dışarı çıkmadık. İzin tabii ki iyi geldi. Bunalmıştık içeride oturmaktan. Bir nevi e, kapalı ceza, şey açık cezaevi şeklinde evden dışarı çıkamıyorduk. Evde önceleri çok yavaş, e, yani önceleri çok sıkılmıyorduk ama zaman geçtikçe sıkılmaya başladık.
Valla televizyon izledim, ev işleri yaptım elimden geldiğince. Öyle yemek yaptım, bulaşıkları makineye koydum, kaldırdım, düzenledim. Başka çoktan beri yapmadığım işleri yaptım.
Vallahi bizim için sıkıntı değil ama annem için biraz sıkıntılı. Bir yere gidemiyor. Bugün de izin vardı. İzini kullanmak istedik. Annemi çıkıp Biraz gezdiriyorum. Şimdi çıktı oturalım diyorum. Kendisi biraz gezeyim ben diyor. Saati doldurayım diyor. Çünkü eve gidecek yine haftaya kadar herhalde çıkamayacak.
Evet. Bakan Koca Twitter hesabından altmış beş yaş üstü ve kronik hastalığı olan vatandaşların on bir on beş saatleri arasında sokağa çıkabilmesine ilişkin açıklamada bulundu. Ardı ardına iki paylaşımda bulunan Bakan Koca, koronavirüsle mücadelemize evde kalarak büyük destek verdiniz. Beklenen gün geldi. Şehir, siz hanımefendiler ve beyefendilerle adeta yeniden tanışacak. Bu güzel günde maske takmayı ihmal etmeyin. Maske artık kıyafetimizin bir parçası olmalı. Her dakikanız güzel geçsin ifadelerini kullandı.
Haliyle bir oksijen lazım. Yani insanların hava alması lazım. Yani yaşların psikolojik durumunu anlamak lazım yani esasında. Yani bunun çok faydası vardır insanlara. Temiz hava alacak, oksijen alacak.
Maskemizi takıyoruz, ellerimizi sık sık sabunluyoruz. Dışarıya çıktığımız kıyafetleri hemen çıkartıyoruz. Gereken her türlü tedbiri alıyoruz. Çünkü evde zaten bir yaşlımız var.
Hı hı.
Almak zorundayız.
Vallahi sıkılıyoruz. Çok zor geçiyor ama mecburuz, ne yapalım? Sokağa çıkma yasak.
Ya, sağlık daha önemli tabii ki.
Sağlık tabii ki daha önemli. Yarım hemen hemen bir saat falan kaldı. Eve yetişmem lazım.
Evet.
Ee, otobüse binmiyorum çünkü artık ne olur ne olmaz diye yürüyerek gidiyorum.
elli beş gün oldu evdeyiz.
elli beş gün. Ne yapıyorduk evde? Nasıl geçiyordu günler?
Hanımla beraber çay demliyoruz, oturuyoruz, içiyoruz, gazete okuyoruz.